60 Saniyede Şeyh Edebali. Şeyh Edebali 1206 ile 1208 yılları arasında Kırşehir ili Mucur ilçesi İnaç köyünde doğdu. Aslen Karamanlı olan Şeyh Edebali ilk tahsilini Karaman'da yaptı. Şeyh Edebali Ahi Teşkilatı'nın reisiydi. Ahi Şeyhliği'nin Edebali'den sonra kime geçtiği pek bilinmemektedir. Oğuzun Işığı olarak bilinen Şeyh Edebali, Osman Gazi'nin kayınbabası ve hocası, bir anlamda da sonradan imparatorluk olacak Osmanlı Devleti'nin fikir babasıdır. Çevresi için örnek teşkil eden bir kişi olan Şeyh Edebali Bilecik'te bir dergah yaptırmış, Osman Gazi de birçok defa burada misafir etmiştir. Nereden geldiğini unutma ki nereye gideceğini unutmayasın. Sen bizim rüyamız, sen bizim devamızsın, sen bizim duamızsın oğul. Daima başın dik, alnın ak, gönlün pak olsun. Yolun ebediyete kadar açık olsun. Ve Şeyh Edebali 1326'da 120'li yaşlarında Bilecik'te vefat etmiş. Bir ay sonra kızı, 4 ay sonra da damadı Osman Gazi de vefat etmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.